Selamünaleyküm dostlar. Videoya hoş geldiniz. Yine The Long Drive'deyiz biliyorsunuz geçen bölüm. Abi bu reisi bulduk. Reiste biraz yakıt sorunumuz vardı. Motorumuz hararet yapıyor. Bagajı geniş bir araba. <laughs> Ama ileride bu arabayı değiştireceğiz dostlar. Çünkü araba büyük olduğu için çok yavaş gidiyor. 80-90 önce yapıyor. Şöyle el freni çekelim ve seriye başlayalım. Önceki bölümleri izlemediyseniz kanalımdan göz atarak izleyebilirsiniz dostlar. Bakalım. Biraz yakıt koydum bu arada arabaya daha deminki çıkan yerden. Geçen bölüm bulmuştum. Normalde araba 80'le gidiyordu. Şu an 80'i geçecektir. 80, 90. Şöyle bir sollayalım. 100. Yani 105, 110 aralığında kaldı şu an ibre. Şöyle bizim yakıt depomuzda belli bir miktar yağ var. O yağ olmasa daha hızlı gidecek zaten araç. Olabildiğince gaz bulmaya çalışıyoruz dostlar şu anlık. Bu yolu takip ettikçe yeni loot yerlere çıkıyor. Oyunu bilmeyen kardeşlerimize ise. Böyle bakalım ileride araba maraba bir yer var mı? Yol nereye gidiyor? Nerede bu yollar? Bunu kestirmek için direkt şöyle gidebiliriz ya. Aha bizim araba hararetten bayıldı. Reis seni de soğutamıyoruz ki ya. Az kaldı. Birazdan karakteri uyutabileceğiz. Uyutursak zaman geçer, motor soğur. Arabanın teyip çok güzel yalnız ha. Araba hararetten ölüyor. Az kaldı. Şu kırmızı var bitsin de uyuyak ya. Araba duman içinde. Saat oyunda 3'müş şu an. Sağ alttaki saat. Zamanı geri alacağım. Alamadım. Ben soğumuş, hadi gidelim. Bas. Bu da demek oluyor ki arabayı cidden değiştirmeliyiz. İçerideki sıvı soğutma kamyonet sıvı soğutmasıydı. Sen böyle ısındıysan reis, durum vahim. El freni çekeyim ben. Dur hocam, güdümlüyü bıraktık dumanlar arasında. Uyuyalım. Ertesi güne geçiş olsun.
Arabamızın nacizane ışıklarını da yakalım. Biraz gece karanlığına döndük ama yapacak bir şey yok dostlar. Başka türlü araba gitmiyor. Arabanın içi çok güzelmiş bu arada gece ya, baksanıza. Fosforlu yeşil. Aşırı hoş duruyor. Şu temp yazan yer fullendi anda arabayı stop ediyor. Bir şey yoktu. O yüzden devam edebiliriz. Koskoca oyunda bulduğumuz yere bak ya. Burada bir dakikalık durmamız gerekiyor dostlar. Hemen geliyorum. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hafif bir telefon görüşmesi oldu. O sırada arabanın altına tavşan girmiş. Arabayı durdurmak iyi olmadı çünkü motor ısınıktı. Şimdi gene bayılacağız. Motor tütsüyecek şimdi gene. Bas bas, o yüzden hızlı gidelim bari. Oo. Öyle bir oyun düşünün ki gündüz de kasıyor, gece de kasıyor. Aa, araba ısınmadı bu sefer. Demek ki daha var. Bir bayılacak. Bayıldı. Böyle çaprazdan aşağı doğru insek mi? Yok, ev varmış. İnmeyelim. Düz gidelim. Araba vardır. Düz gidelim. Aşağıda araba vardır. Bakalım. Burada araba da yok bu arada ya. Yakıt varsa o da iyi. Yakıt yoksa nane yedik.
Şimdi bunu at. Bunda ne var? Boş. Hayda, yakıt da yok. Ne kadar yakıtımız kaldı? 1,5. Sol üstteki eve gidersek en sevmediğim ev, oyundaki FPS alacak ama en azından araba çıkıyor. Biz bu yoldan devam etsek karşımıza araba çıkar mı? Buradan oraya gidiş kadar hani yoldan gitsek yine zaten ev çıkar. O yüzden yol daha mantıklı geldi dostlar. Araba ısınmasa yine 110'a da okeyiz. 100-110 fena olmayan hızlar da. Araba sürekli ısınıyor ve bizi arabadan atıyor. Of, oyun öyle bir yer dondu ki. Dedim herhalde motoru bıraktık. Buradan böyle çapraz gidelim. Biraz böyle sürecek. Biraz bekleteceğiz dostlar, kusura bakmayın. Biraz basalım gaza. Hadi oğlum hadi. Bu araba zulüm oldu, zulüm. Duman içinde. Soğutma çabaları. Burla arabayı kaybedeceğiz şimdi. Alo. El freni. Dayı arabada tütsüleyebilecek bir parça kalmadı. Allah aşkına ne tütsüyor burada? Ben burayı söndürürüm hocam.
Kaldığımız yere bak. Bir zirvede kaldık ya. Uyuyamıyoruz da motor soğusun. Lastiği küçültseydik böyle olur muydu? Yine olurdu. Ruhum sıkıldı var ya. Böyle şey yapalım. <laughs> Böyle daha güzel oldu. <laughs> Oo. Modifiyeleyicilik de üstümüzde yok hocam. Aman tanrım dur. Elime aldım, oyun takıldı. Karakter fırlattı. Biraz gaz verelim. Olsun en azından. <laughs> Vıy vıy vıy. Motor takalım hocam. La havle ve la kuvvet. Bok mu var arabanın altında? Gerizekalı hayvan. Olay çözüldü beyler. Araba soğudu. Aşağıda da ev varmış. Aşağıdaki eve gidiyorum ben. En azından araba çıkan ev. Oradan yukarı doğru geri çıkarız. Bas oğlum bas. Yarın yokmuş. Bas. Zaten yok, araba gitmiyor. Gitse de yakıt kalmadı zaten bu saatten sonra. Orada son şans. Bas oğlum bas. Külüstür bas oğlum. Hayır hayır. Durmak yok. Geldik. Dayan. Pardon. Aa, içeride minibüs var. Zombi de var. Al şimdi bir de zombiyle uğraşacağız.
Hem de iki zombi yan yana, hem de arabanın orada. Zaten buradan çıkmaz. Nasıl yapacağız? Alo. Arkadaşlar.
I found you, my little rabbit. Let me taste your flesh. You look really healthy. <laughs>
Siz orada durun. Ben buradan almam gereken parçayı alayım ve gidelim.
One leg here, one leg there. There's going to be blood everywhere.
Alamıyorum da. Arabayı itekliyorlar. He. Ulan ne uğraşıyorum lan, bende silah var.
Don't move. <laughs> I am coming.
Adamlar arabayı geri geri sürüyor. Ama onu vurmaya gerek kalmadı. Mermim dursun. Ben bunu alır kaçarım. Hadi bay bay.
Come over here now. This won't hurt a bit.
Gaz var mı? Bu suymuş. Halledeceğim, her şeyi çözeceğim. Motor bu arabayı çalışıyorsa
I am just trying to be your friend.
iyi.
Stay still.
Bakalım. Çalışıyor, tamam. Hocam bizim öküz gibi olan motoru arabanın içine koyacağız. Motor bize lazım. Oyunun en iyi motorunu daha da bulmadık. La bizim bagajımız var la. Bagaj var la. Bagaj icat edildi la. Bagaj olmadan insanlar. Allah'tan araba büyük araba ki bagaj da büyük. Tamam. Ben buradan biraz ya şey ne yağısı ya. Yakıt.
Ah, so this is where you're hiding.
Gel seni vurayım la. Rahatla. Gel gel.
Don't move. <laughs> I am coming.
I am coming, gel.
Buradan şöyle varilin üstüne çıkalım. Buradan da şöyle atlaya atlaya çıkamadık ya. Arkadan mı çıkılıyor? Evet. Buradan böyle çıktık. 2 litre gaz. Sende ne var? Sıvı yağa gerek yok. Gaz daha mı iyi? Ya yine ölü bile çığlık atıyor oyun. Beni benden alıyorsun her geçen gün. Evet dostlar. Arabaya yakıtımızı da bulduk. Bir sonraki bölümde buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca videolardan haberdar olmak için dostlar abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.